Herkese merhabalar. Bugün sizlerle çok güzel, çok lezzetli bir ayva tatlısı yapacağız. Kıpkırmızı olacak ayva tatlımız. Üzerine de kaymak koyacağız. Görüntüsü enfes olacak. Tarife geçmeden önce sizden ufak bir ricam var. Lütfen kanalıma abone olup, videolarımı beğenip, aşağıdan bana yorum yapıp lütfen bana destek olmayı unutmayın. Bu yaptığım işte bana destek olun ki daha güzel yerlere beraber gelebilelim. Haydi malzemeleri tanımaya geçelim. Malzemelerimiz 3 adet orta boy ayvamız var. Karanfilimiz var, çubuk tarçınımız var, toz şekerimiz var. Toz şekerin ölçüsü de şu şekilde. Yarım ayvaya bir fincan toz şeker gelecek şekilde. Limonlu bir suyumuz var. Ayvalarımızı soyarken diğer ayvaların kararmaması için soydukça limonlu suda bekleteceğiz. Vişnemiz var. Burada kırmızı renk verebilmek için. Kırmızı rengi de normalde bulabilseydim eğer nar çiçeği kullanacaktım. Size de nar çiçeğini tavsiye ediyorum. Nar çiçeği bulabilirseniz nar çiçeğiyle, bulamazsanız vişneyle ekstra bir kırmızılık kattırabilirsiniz. Ve kaymağımız var. Üzerine koyacağız. En sonunda nane ve cevizle çok güzel süsleyeceğiz. Haydi yapım aşamasına geçelim. Ayvamızı ortadan ikiye ayırıyoruz. Bu alt kısmını çıkartıyoruz. İçerisindeki çekirdekleri çıkartıyoruz ama çekirdekleri asla atmıyoruz. Çekirdekleri böyle kenarda biriktireceğiz. Bunları ayvamızı pişirirken kullanacağız. Yine bu üst kısmını alıyorum. İçerisine bir oyacak yardımıyla veya bıçak yardımıyla güzelce oyuyorum. Gördüğünüz gibi ayvamızın içerisini güzelce oyduk. Şimdi dışındaki kabukları soyuyoruz. Bu kabukları da atmayacağız. Bu kabukları da tencerenin en altına pişirirken yatak yapacağız ki hem ayvamız yanmasın hem çok güzel rayasını katsın diye altına yatak olarak kullanacağız. Soymuş olduğumuz ayvamızı böyle limonlu suyun içerisinde bekletiyoruz. Diğer ayvalarımıza işlem uygulayana kadar kararmasın diye. Gördüğünüz gibi ayva kabuklarını güzelce tenceremizin dibine yerleştirdik. Üzerine ayvalarımızı diziyoruz. Vişnelerimizi de gelişi güzel bir şekilde tenceremize ekliyoruz. Ayıklamış olduğumuz ayvanın çekirdeklerini ekliyoruz. Bu hem ciddi bir kıvam hem de gerçekten güzel bir renk verecek, kıvamlanmasını sağlayacak. İçerisindeki özel o böyle jelimsi yapıdan kaynaklı. Çubuk tarçınımı ekliyorum. Karanfilimi ekliyorum. Her bir ayvanın üzerine yaklaşık bir fincan olacak kadar da toz şeker ekliyorum.
Ve yine her bir ayva için bir su bardağından yaklaşık bir tombul parmak kadar az su ekliyoruz. Tenceremi ocağıma koydum. Altını da sonuna kadar açtım. Kaynayana kadar bekliyorum. Kaynadıktan sonra altını kısacağım. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Vişnelerim ve ayva çekirdeklerim rengini vermeye başladı. Suyum kaynadıktan sonra altını kısıyorum. Kapağını kapatıyorum. Gözlemleyerek pişiriyorum. Dilerseniz kaymaklarınızı sıkma torbasından da sıkabilirsiniz ama ben kaşıkla gördüğünüz gibi şu işlemi uygulayarak şekil veriyorum. Tabağıma alıyorum. Ve bu tabağı da buzluğa atacağım. Güzelce donmasını sağlayacağım. Üzerinde güzel bir bütün şeklinde durabilsin diye. Gördüğünüz gibi suyumuz kaynıyor. Ayvalarımız iyice yumuşadı. Çok az kaldı hazır olmasına. İyice renkleri kızardı. Suyumuz da yavaş yavaş kıvam alıyor. Suyumuz iyice koyulaştıktan sonra altını kapatacağız ve servise hazır hale getireceğiz. Gördüğünüz gibi istediğim kıvam tam olarak buydu. Suyunun böyle güzelce kıvam almasını bekledim. İyice böyle ayvalarımın üzerine atıyorum. Altını kapattım. Şimdi servis aşamasına geçiyoruz. Tabaklamama başlıyorum. Şimdi üzerine hazırlamış olduğumuz güzel sosu gezdiriyorum. Bolca dökeceğim çünkü gerçekten inanılmaz lezzetli oldu. Böyle her yerinden akmasını istiyorum bu sosun. Gerçekten inanılmaz güzel oldu. Hiçbir şekilde gıda boyası vesaire başka bir şey kullanmadık. Gördüğünüz gibi tamamen doğal renklerle oluşan bir görüntü. Dibini de iyice soslu bırakıyorum ki tekrar bandırıp bandırıp yiyebilelim. Üzerine kaymaklarımı yerleştireceğim. İlk kaymağımı bırakıyorum. Kaymaklarımı güzelce şekil verip dondurmuştum. Onlar şimdi sıcakla beraber iyice yumuşayacaklar. Evet. Bunu da bıraktık. Ve bunu da bırakıyorum. Nanelerimizi de gördüğünüz gibi üzerine bıraktım. Bir de ceviz geçeceğim üzerine.
Gerçekten şu an inanılmaz heyecanlıyım yemek için. Mükemmel bir görüntü bence. Harika gözüküyor. Biz bu işi başardık arkadaşlar. Biz bu işi başarmışız. Biz bu işi yapmışız. Mükemmel bir görüntü ortaya çıktı. Böyle iyice attım. Anneciğim biraz batırdım ama bence şahane oldu.
Hiç sıkıntı yok oğlum.
Şimdi tadım aşamasına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sunumumuzu yaptık, tabaklamamızı yaptık. Anneciğim yaklaşmanı istiyorum. Gerçekten inanılmaz mutluyum. Mükemmel oldu çünkü. Dört dörtlük oldu.
Ben de hayran oldum görüntüye.
Yani görüntü mükemmel.
Muhteşem.
Hiçbir şekilde gıda boyası kullanmadan tamamen doğal ürünlerle bu kadar ancak güzel olabilirdi.
Gerçekten olağanüstü.
Şahane oldu. Çok güzel oldu.
Seni tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim anneciğim. Şimdi hemen tadıma geçelim. Şuradan alıyorum kaymağından da. Of. Yani bal oldu, bal. Gerçekten bal oldu.
Müthiş.
Hemen kapatın. Bir an önce gidin bir marketten, bir yerden ayva bulun ve lütfen bu tarifi yapın. Lütfen bu tarifi yapın. İnanılmaz güzel olmuş. Şahane olmuş.
Vallahi ben de sabırsızlandım.
Mükemmel olmuş. Haydi kapatalım, bir an önce yemeğe devam edelim.
Aynen.
Lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bana destek olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, muhabbetle kalın.